Ömer Faruk Bektaş geliyor. Ömer gel. Aldım bunu. Basamak var. Sandalyeye geldik.
Bakalım.
Harika. Ömer Faruk hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba Kenan Bey.
Nasılsın?
Sağ olun. İyi misiniz? Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Seni tanımak isteriz.
Evet. E, merhaba Kenan Bey öncelikle. E, biraz heyecan var aslında. Heyecanlıyım. Ancak zaman geçtikçe geçeceğini düşünüyorum. E, merhabalar. yirmi iki yaşındayım Kenan Bey. E, İbrahim Hakkı Hazretleri'nin çok güzel bir lafı var. Diyor ki Erzurum İslam mülkünün kilididir diyor. Ben Erzurumluyum. E, beş çocuklu bir ailenin en küçük çocuğu olarak dünyaya geldim. E, beş altı yaşına kadar görme problemim yoktu. Ancak e, takvimler beş altı yaşlarımı gösterdiğinde geçirdiğim bir hastalığa bağlı olarak zaman geçtikçe görme kaybı yaşamaya başladım. E, bunun sonucunda da e, korneamda sivrileşme oluşmaya başladı.
Ne hastalığıydı? Hı hı.
Aslında bu sivrileşme göz merkezine baskı yaptığı için de görme azalmaya başladı. E, bugün neredeyse hiç sayabileceğim kadar bir görmeye sahip oldum. E, liseyi ailemin yanında okudum. Ardından iki bin on sekiz yılında üniversite sınavına girdiğimde e, Türkiye iki bin on sekizincisi oldum ve e, çok sevdiğim, çok teşekkürler.
Tebrik ederim Ömer Faruk. Hangi ismini tercih edersin?
Genellikle Ömer ismini herkes kullanıyor. Ben de o yüzden Ömer'i tercih ediyorum.
iki bin on sekizinci oldun.
Evet, aynen öyle. Çok sevdiğim Erzurum'un üniversitesine, Atatürk Üniversitesi'ne geçtim. Orada psikolojik danışmanlık ve rehberlik bölümüne başladım. Bu sene son sınıf öğrencisiyim.
Hı hı.
E, hazırlıklar biraz sürüyor. E, aslında hayatım bu şekilde ama birazcık daha aslında özeline indirgediğimde e, Kenan Bey, şöyle söyleyeyim size kısacası. Pek çok görme engelli var ve aslında Anadolu'da bulunan görme engelliler e, rahat edemedikleri için hani şart, e, şehirlerin erişebilirlik şartlarının uygun olmamasından dolayı ya da benzeri durumlardan dolayı e, başka şehirlere, İstanbul gibi, Ankara gibi daha büyük ve daha erişilebilir şehirlere yerleşmeyi tercih etti. Ancak hani e, ben biraz daha ideolojik yaklaştım. Hani bilirsiniz ya, bir şeyi seversiniz. Hani o sevdiğiniz şey için bir şeyler yapmak istersiniz. Bir şeyler için uğraşırsınız.
Evet.
Ben Erzurum'u seviyorum. Aslında Erzurum'u sevdiğim için de orada kalmayı tercih ettim. Orada kalıp oranın güzel insanlarına hani bir görme engelli nasıl bir yaşam sürüyor? Eşit şartlar hazırlandığında neleri yapabiliyor, neleri yapamıyor? Aslında biraz bunları gösterip kendi şehrimin sosyal farkındalığını arttırmak için orada kalmayı tercih ettim.
üç yıldır bir kamu kurumunda çalışıyorum. Görme Engeller Okulu'nda, Erzurum Görme Engeller Okulu'nda.
Hı hı.
Ee, çok güzel şartlar olan, öğrencilerine çok güzel şartlar sunan bir okul ki ben de aslında o okulun mezunuyum. İlk ve orta öğrenimimi orada gerçekleştirdim.
Eğitim gördüğün okulda mı çalışıyorsun şimdi?
<laughs> Evet, aynen öyle.
Orada eğitim veriyorsun.
Orada memurluk yapıyorum. Bu sene bölümüm bittikten sonra e, yüksek lisans ve doktora düşünüyorum açıkçası.
Sonra ne yapacaksın?
Akademik çalışmayı düşünüyorum ya Kenan Bey. Üniversitede kalmak daha cazip geliyor bana, daha çekici geliyor. Üniversitede kalmayı düşünüyorum.
İnşallah.
İnşallah.
Peki hobilerin nelerdir Ömer?
Ee, Kenan Bey, aslında üç yıldır ney üflüyorum. Ney üflemeyi, e, neyle parçalar çalıp kendimi dinlendirmeyi çok seviyorum.
Çok güzel.
Evet. Onun dışında bir ara bir at binmeye başladım. O hoşuma gitti. E, bu sene kayağa başlayacağım. Aslında biraz hani toplum bir görme engelli neyi yapamaz fikrine sahipse gidip onu yapma eğilimi taşıyorum diyebilirim. Hani mesela Erzurum'da diyorlar ki insanlar ya saçmalama kayak yapamazsın. Ama bu sene kayak yapmayı düşünüyorum. Bakalım. Buna benzer hobilerim var Kenan Bey. Bir de tek yaşıyorum tabii.
Çok güzel.
Bir oğlum var. Aslında kedim Oscar isminde. Bir yaşında. Onu Erzurum'da bıraktım, geldim buraya. Buradan da ona selam söyleyeyim. <laughs>
<laughs> Kiminle geldin Ömer?
Ee, çok sevdiğim, çok yakın bir arkadaşım Murat'la geldim. Murat burada yaşıyor. Ee, ona geldik.
Sözü Murat'a verelim.
Evet.
Murat hoş geldin.
Hoş buldum. Merhabalar Kenan Bey.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Seni de tanımak isteriz.
Tabii ki. Murat Yılmaz, yirmi bir yaşındayım. Ee, Sakarya'da doğdum. Ee, İstanbul'da ilk ve orta öğrenimimi e, Türkan Sabancı Görme Engelliler Okulu'nda aldım. Daha sonra ayrılamadığımı fark ettim İstanbul'dan. Üsküdar'da tekrar e, lise öğrenimimi Üsküdar'da tamamladım. Şu anda Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi'nde Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. E, iki bin yirmi bir Mart ayında da kamu, herhangi bir kar-, kamu görevinde, kamu kurumunda memur olarak çalışmaya başladım. Sporla ilgileniyorum. Görme engellilere has olan golbol adında bir sporumuz var. Ömer'le tanışıklığımız da aslında bu spor sayesinde oldu.
Hı hı.
Ee, bu spordan bahsetmek isterim biraz. Ee, zilli bir topla oynanan bir spor. Ee, Ömer'le biz karşı, e, Erzurum ve İstanbul, e, okulları birer takım olarak katılıyordu turnuvalara.
Rakip miydiniz?
Rakiptik. <laughs> Ve, e, burayı rekabet güzel bir dostluğun başlangıcı oldu bizim için.
Harika olmuş. Ömer'e başarılar dileyecek misin?
Ömer'e başarılar diliyorum. Ee, kendisine çok, e, şans, bol şans diliyorum. Umarım di-, dileği neyse o olur.
Umarım. Teşekkürler Murat. Tekrar hoş geldin.
Hoş buldum.
Ömer, kuralları biliyorsun.
Evet, biliyorum Kenan Bey.
Hazır mısın?
<sighs> Evet, hazırım. <laughs>
Değerli izleyenler, Milyoner başlıyor.
Hangisi kuru yemişçilerde satılan ürünlerden birinin adıdır? A. Kabak çekirdeği. B. Lahana fındığı. C. Patlıcan fıstığı. D. Pırasa kajusu.
Evet. E, Kenan Bey, e, bildiğim bir soru. O yüzden A şıkkı kabak çekirdeği son kararım.
Ömer, tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler Kenan Bey.
Sırada ilk baraj sorumuz var. iki bin lira değerinde sorumuz geliyor.
Evet.
Beklenmedik şekilde güçlü olduğu anlaşılan biri için nasıl çıktı denir? A. Kaşlı. B. Dişli. C. Saçlı. D. Dilli.
Evet. E, Kenan Bey, B dişli son kararım. Evet. <laughs>
Ömer, tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler Kenan Bey.
İlk barajı geçtin. iki bin lirayı garantiledin.
Evet. Evet.
Gayet iyi gidiyorsun. Devam ediyoruz.
Çok teşekkürler. Evet.
Sırada üçüncü sorumuz var. üç bin lira değerinde sorumuz geliyor. Övünmek gibi olmasın ama diye söze başlayanlar genellikle hangisini yapar? A. Kendini kötüler. B. Kendini metheder. C. Kendini yerer. D. Kendini önemsizleştirir.
Kenan Bey, metiye düzmek aslında bir edebiyat türü. Kendini met etmek, kendini övmek. B şıkkı kendini met etmek son kararım. Evet. <laughs> Heyecan yavaş yavaş azalıyor.
Azalmaya başladı mı heyecan?
Evet, yavaş yavaş <laughs> azalıyor. Burası biraz heyecanlı bir yer Kenan Bey. Sizinle burada bulunmak,
Evet, evet. Her yarışmacımız bunu söyler. yüzde doksan dokuz oranıyla neredeyse bütün yarışmacılarımız seninle aynı duyguyu yaşıyorlar Ömer.
yani sizinle burada bulunmak, bu hatta sadece sizinle değil, arkadaki ekiple burada bulunmak çok güzel bir e, gün, çok güzel bir durum.
Tebrik ediyorum.
O yüzden bunun heyecanı tabii ki var.
Çok teşekkür ederiz. Sana bu duyguları yaşatabiliyorsak ne mutlu bize Ömer.
Ben teşekkür ederim Kenan.
Tebrik ediyorum. Dördüncü sorumuza geldik. beş bin lira değerinde sesli bir soru olacak.
Evet.
Önce dinleyeceğiz. Sorumuz sonra gelecek.
Farklı bir tarzda yorumunu dinlediğiniz müzik hangi özel günde çalınmasıyla bilinir? A. Yılbaşı, B. Nikah, C. Doğum günü, D. Mezuniyet.
Evet. Kenan Bey, e, C şıkkı doğum günü son kararım.
İyi ki doğdun Ömer.
Siz de iyi ki doğdunuz Kenan Bey. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Ne zaman doğum günün?
Kenan Bey, ben Aslan Burcu'yum. yedi Ağustos doğumluyum.
Şimdiden iyi ki doğdun Ömer.
Sağ olun. Siz de şimdiden iyi ki doğdunuz.
Tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler.
Beşinci sorumuza geldik. yedi bin beş yüz lira değerinde sorumuz geliyor.
Evet.
Hangisi elektrik akımında şiddet birimidir? A. Amper, B. Kelvin, C. Faktör, D. Desibel.
Kenan Bey, aslında bunun cevabını biliyorum ama e, emin olmak istiyorum. İki yanlış cevap. Yanlış yüzde elli yüzde elli kullanabilir miyiz acaba Joker hakkımızı?
Yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki seçenek eleniyor. A. Amper, D. Desibel.
Evet. Kenan Bey, e, A amper son kararım. Evet. Aslında e, ailem bunu görünce biraz bana kızabilir. Benim ailem elektrikçilik yapıyor Kenan Bey.
Öyle mi?
Evet.
Baba mesleği elektrikçilik mi?
<laughs> Yok, amcam, abim e, elektrik işiyle uğraşıyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla onlar görünce biraz kızabilirler.
Aslında ilk andan itibaren senin aklında amper vardı sanırım.
<laughs> Evet vardı.
Hangi şık kafanı karıştırdı? Kelvin mi?
Aslında biraz Kelvin, hani sonradan aslında Joker'i kullandıktan sonra hani e, ne olduğunu, Kelvin'in ne olduğunu hatırladım ancak e, garanti almak önemliydi.
Evet.
Evet.
Tebrik ediyorum Ömer.
Çok teşekkürler Kenan Bey.
Altıncı sorumuza geldik. on bin lira değerinde sorumuz geliyor.
Phileas Fogg, Jean Passepartout, Kaptan Nemo ve Kaptan Grant hangi yazarın romanlarındaki karakterlerdir? A. Jean-Paul Sartre, B. Charles Dickens, C. Jules Verne, D. Oscar Wilde.
Ee, Kenan Bey, bu sorunun cevabını e, bilmiyorum. Buna telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Tabii ki yarışmacımız telefon joker hakkını kullanmak istedi. Jokerleri tanıyoruz. Aslan Gülcü, Hikmet Akpınar, Ramazan Doğan.
Evet.
Kimi arayalım?
Ee, Hikmet Akpınar'ı arayalım.
Yakınınız nedir Ömer?
Ee, kendisi ilkokul üçüncü sınıftan e, öğretmenim. Şu anda da fikirlerine çok önem verdiğim, e, çok kıymetli bir hocam. E, müzik öğretmeni aslında ancak edebiyatla arası çok iyi. E, çok bilgisine güvendiğim çok kıymetli bir insan. Biliyordur belki diye bir ümit ettim.
Umarım doğru cevap verir Hikmet Hocam.
Umarım.
Hikmet Bey iyi akşamlar. Kenan İmirzalıoğlu ben, nasılsınız?
İyi akşamlar Kenan Bey. İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, ben de iyiyim. Yarışmacımız Ömer Bektaş altıncı soruda takıldı, size danışmak istedi.
Evet, inşallah yardımcı olabilirim Ömer.
Umarım Ömer'e yardımcı olmak adına soruyu size ben okuyacağım. otuz saniye süreniz olacak. Hazır mısınız?
Hazırım Kenan Bey.
Phileas Fogg, Jean Passepartout, Kaptan Nemo ve Kaptan Grant hangi yazarın romanlarındaki karakterlerdir? A. Jean-Paul Sartre, B. Charles Dickens, C. Jules Verne, D. Oscar Wilde. Phileas Fogg, buyurun.
Jules, Jules Verne diyorum ben.
Jules Verne diyorsunuz.
Evet, Jules Verne.
Çok teşekkür ederiz Hikmet Bey.
Ben teşekkür ediyorum Ömer'e, çok başarılar.
Ömer'e geçen emeklerinizden dolayı da çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Ee, baş...
Evet. Teşekkürler hocam. Kenan Bey, C.
C. Jules Verne dedi Ömer.
Jules Verne son kararım. Evet.
Ömer söylediğin gibi Hikmet Hoca yüzünü kara çıkarmadı. Müzik öğretmeni olmasına rağmen edebiyatla da arasının iyi olduğunu gösterdi.
Evet, kendisi çok güzel denemeler yazıyor bu arada. Okumaktan zevk alıyorum onun eserlerini aslında. Yani edebiyatla arası iyi.
Tebrik ediyorum Ömer.
Evet, çok teşekkürler Kenan Bey.
Sıra geldi ikinci baraj sorumuza.
Evet. <laughs>
Hazır mısın?
Yani hazırım, evet.
Değerli izleyenler, otuz bin lira değerindeki yedinci sorumuz geliyor.
Osmanlı Devleti'nde padişahların av kuşlarını yetiştiren görevliye verilen ad hangisidir? A. Kuşlar. B. Kuşmar. C. Kuşgir. D. Kuşbaz.
Kenan Bey, hiçbir bilgim yok. Seyirciye güvenmek istiyorum bu noktada. Seyirci joker hakkımı kullanalım.
Tabii ki. Sevgili seyirciler, Osmanlı Devleti'nde padişahların av kuşlarını yetiştiren görevliye verilen ad hangisidir? A. Kuşlar. B. Kuşmar. C. Kuşgir. D. Kuşbaz. Süreniz on saniye. Ömer, sevgili seyircilerimiz yüzde altmış bir oranıyla D şıkkı demişler. Ona en yakın yüzde on yedi ile C şıkkı.
Seyircilere güvenmek istiyorum. Çok teşekkürler. D. Kuşbaz son kararım.
Ömer, tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler Kenan Bey. Çok sağ olun.
İkinci baraj sorusuna da doğru cevap verdin. otuz bin lirayı garantiledin.
Evet.
Bununla beraber çift cevap joker hakkı kazandın.
Evet.
Neler hissediyorsun?
Kenan Bey, e, aslında buraya geliyorken aklımda çok net bir hedefim yoktu. Sadece hani bir hayalim var. Onu gerçekleştirebilecek kadar kazanabilirsem iyi diyordum. Hani e, göreceğiz. Bu bizim için önemli bir adımdı.
Hayalin?
Kenan Bey, benim malum bu sene okulum bitiyor.
Hı hı.
Aslında okulum bittikten sonra da isteğim yurt dışına giderek e, hem İngilizcemi geliştirmek hem de kendi alanım yani psikoloji üzerine e, yüksek lisans tarzında iyi bir eğitim aldıktan sonra tekrar Erzurum'a dönerek o şehri daha güzelleştirebilmek için çalışmak. Hani bunun için kazanabileceğim kadarını kazanmaya çalışacağım burada. İkinci barajı geçmek benim için çok önemliydi. Kenan Bey, e, o yüzden biraz daha rahatladım. İkinci barajı geçmek bu iyi bir adım.
Evet.
Yani bu şekilde söyleyeyim.
Önemli bir işi de geçmiş oldun Ömer.
Evet, kesinlikle.
Tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler.
Murat'a söz vermek istiyorum. Murat, sen neler dersin?
Vallahi Ömer e, çok güzel bir performans sergiliyor şu anda. E, kendisiyle tabii e, beklerken e, epey bir stresli anlar geçirdik. Ama şu an kendisinin de sesinden anladığım kadarıyla çok rahatladı. Kendisine e, tekrar başarılar diliyorum. Tebrik ediyorum şu ikinci barajı açtığı için. Allah yardımcınız olsun.
Teşekkür ederiz Murat.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Evet Ömer, devam ediyoruz.
Evet Kenan Bey.
Sırada sekizinci sorumuz var. Değerli izleyenler, elli bin lira değerindeki sorumuz geliyor.
En huzurlu anlamına gelen La Serenissima hangisinin tarihte bilinen diğer adıdır? A. Aragon Krallığı, B. Venedik Cumhuriyeti, C. Ceneviz Cumhuriyeti, D. Sicilya Krallığı.
Kenan Bey, aslında bunun cevabını çok net olarak biliyorum gibi hissediyorum ama yine de garanti almanın en mantıklı adım olacağını şu an hissediyorum, düşünüyorum.
Hangi şıklar geçiyor aklından Ömer?
Aslında e, Venedik Cumhuriyeti ve Ceneviz Cumhuriyeti geçiyor. E, net olarak bildiğim kadarıyla Venedik Cumhuriyeti olması lazım. Hani hatta bunu bu en huzurlu La Serenissima olması, La Serenissima olması lazım. Bunun mantığını şeye dayandırıyorlar diye biliyorum. Hani e, işte Venedik işte romantik bir şehir, malumunuz aşıklar şehri, e, malumunuz hani işte bir takım deniz araçlarıyla gezmek mümkün bir yer.
Evet, gondollarla.
Aslında aynen gondollarla falan. Hani bütün bunlar arasında biraz e, düşündüğünüzde özellikle Avrupa kültürünü yaşayan insanlarda biraz daha huzur kaynağı gibi gözüme çarpıyor ama e, yine de tabii emin olmak gerekiyor. Çünkü bu sadece bir e, varsayım ve yordamadan ibaret. Dolayısıyla ben çift cevap hakkı jokerimi kullanmak istiyorum burada.
Peki Ömer. Kullanıyor musun?
Evet.
İlk tercihin hangisi olur?
Bursa Venedik Cumhuriyeti son kararım. Ah be.
Ömer, tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler Kenan Bey.
Ömer, şu an elli bin liran var.
<laughs> Evet Kenan Bey.
Nasıl hissediyorsun?
Evet, biraz mutlu hissediyorum. <laughs> Ee, istediklerime ulaşabilmem için herhalde iki soruyu daha görebilmem gerekiyor gibi hissediyorum. Hayalime ulaşabilmem için en azından.
Yani önümüzde dokuzuncu soru var. onuncu soruyu da açtırıp doğru cevap vermek istiyorsun.
Evet, biraz öyle.
Umarım öyle olur Ömer.
Umarım inşallah.
Şansın da hislerin de seninle beraber olsun.
Çok teşekkürler Kenan Bey, çok sağ olun.
Dokuzuncu sorumuz var sırada. Değerli izleyenler, yüz bin lira değerindeki sorumuz geliyor.
Şubat iki bin yirmi birde Pasifik Okyanusu'ndaki bir kargo gemisinden denize düşen bir adam hangisine on dört saatten fazla tutunarak hayatta kalmıştır? A. Su yılanına, B. Balıkçı şamandırasına, C. Yunus'a, D. Deniz kaplumbağasına.
Aslında Kenan Bey benim e, şu son zamanlarda en büyük ilgi alanlarımdan birisi biraz daha işin böyle e, sivil havacılık tarafı. Hani işte uçak teknolojileri, uçak sistemleri e, nedir, nasıl hazırlanır, ne olur, işte dünyadaki uçak gelişmeleri. Bunlarla birazcık daha aslında boş zamanlarımda.
B. Balıkçı şamandırasına.
Çok teşekkürler Kenan Bey, çok sağ olun.
Dokuzuncu sorumuz var sırada. Değerli izleyenler, yüz bin lira değerindeki sorumuz geliyor. Şubat iki bin yirmi birde Pasifik Okyanusu'ndaki bir kargo gemisinden denize düşen bir adam hangisine on dört saatten fazla tutunarak hayatta kalmıştır? A. Su yılanına, B. Balıkçı şamandırasına, C. Yunus'a, D. Deniz kaplumbağasına.
Aslında Kenan Bey benim e, şu son zamanlarda en büyük ilgi alanlarımdan birisi biraz daha işin böyle e, sivil havacılık tarafı. Hani işte uçak teknolojileri, uçak sistemleri e, nedir, nasıl hazırlanır, ne olur, işte dünyadaki uçak gelişmeleri. Bunlarla birazcık daha aslında boş zamanlarımda ilgilenmeye fırsat bulmaya başlamıştım. Dolayısıyla ilgimi çeken bir alandı ama şimdi burada e, açıkçası bu haberi duymadım. Dolayısıyla da cevabını bilmiyorum. E, ama Kenan Bey aslında şöyle söylemem gerekiyor. Buraya gelmek başından beri söylediğim gibi çok güzel bir ortam burası. Çok güzel bir e, aile gibi burası. Çok güzel bir ekipsiniz.
Çok teşekkür ederiz Ömer.
E, buraya gelmek aslında benim için çok büyük bir hayaldi. Çok büyük bir sürpriz oldu. E,
Ve sadece gelmekle kalmadın. İkinci barajı geçtin. Şu an elli bin liran var ve yüz bin liralık soruyu açtırdın Ömer. Gayet de başarılı yarıştın.
evet, çok teşekkürler Kenan Bey. Kenan Bey, e, insanın hayatında sevdikleri oluyor. Benim çok sevdiğim, çok çok büyük insanlar var. Benim aslında sevdiğim bütün insanlar benim gözümde birbirinden büyük ve kıymetli. Tek tek isim sayarak tamamını haksızlık yapmış olmak istemiyorum. O yüzden buradan benden selam isteyen, onları sevdiğim herkese çok selam gönderiyorum. Burası çok güzel bir ortam. Ee, bu sorunun cevabını bilseydim gerçekten ya da bir tahminim olsaydı risk alıp cevap verirdim. Ancak hiçbir tahminim yok. Dolayısıyla da Kenan Bey, ben bu soruda müsaadenizle çekilmek istiyorum.
Son kararın mı Ömer?
Son kararım.
Ömer, devam etseydin ne derdin?
Kenan Bey, ee, hani dünya tekerrürden ibarettir deniyor ya. O yüzden hani atalar da demişler ki suya düşen yılana sarılır. <laughs> Ben A şıkkı demek isterdim.
Doğru cevap B şıkkıymış. Balıkçı şamandırası.
Evet, bunu öğrenmiş olduk.
Evet, on dört saatten fazla balıkçı şamandırasına tutunarak hayatta kalmış.
Evet, buradan yaşıyorsa ona çok tebriklerimi iletiyorum. Çok akıllıcı bir yol.
Ömer, ben de sana tebriklerimi iletiyorum. Çok güzel bir yarışma çıkardın. Seni birazdan elli bin lirayla uğurlayacağız. Aslında az önce ayrılıyormuş gibi bir takım sözler söyledin. Eklemek istediğin bir şey var mı?
Kenan Bey, e, ben hep şunu düşündüm. Erzurum çok soğuk bir şehir Kenan Bey. Hiç gelme fırsatınız oldu mu?
Maalesef.
Kenan Bey, ben hayatı Erzurum'a benzettim. Ben o şehri gerçekten çok seviyorum. Ve aslında o şehirde şöyle, şunu gördüm. Aslında insanların hayatı bir Erzurum gibi. Bazen kışlarımız, bazen yazlarımız oluyor. Bazen kışlarımız olduğunda da yerde fark edebildiğimiz veya edemediğimiz bir takım buzlanmalar oluyor. Hepimiz insanız ve aslında o buzda kayıp düşmememiz, görüp görmememizden ziyade doğru adım atıp atamadığımıza bağlı oluyor. Umarım herkes doğru adımlar atar, insanlar birbirleriyle eşit, sevgi dolu ve hoşgörülü bir şekilde yaşar. Dünyanın buna çok ihtiyacı var. Çok teşekkür ederim.
Gönlüne sağlık Ömer. Gönlüne sağlık. Ömer, seni yürekten kutluyorum ve elli bin lirayla uğurluyoruz.
Çok teşekkürler Kenan Bey.
Yanındayım. Yanındayım. Çok tebrik ederim. Bu da senin çekin.
Çok sağ olun.
Çok tebrik ediyorum Ömer. Başarıların devamını diliyorum.
Çok teşekkürler Kenan Bey. Çok sağ olun.
Ben de.